Böyle bir ortamda sizinle olmak beni gerçekten çok mutlu etti. Kadın ve Çalışma grubu olarak başlamıştık. Şerife Hasoğlu Dokucu'ya çok teşekkür ediyorum, daire başkanımıza. Kadın ve çocuklar üzerine çok emeği geçti ve sizlerle birlikte güzel projelere imza attı. Hepiniz gerçekten kadın dairesi olarak belediyenin kadın dairesine temsilci gelen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Şimdi ben Kadın ve Aile Hizmetleri Gönüllü Biriminde ilk gönüllü olarak başladım. Şu anda Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanımızla ve ekibiyle gönüllü çalışmalarımıza devam ediyoruz. İlçelerdeki kadınlarımızın ve çocuklarımızın problemleri nelerdir veya ne yapmak istiyorlar, bizler onlara ne yapacağız bilgilendirilmesi yapılıyor. Ayrıca bu gönüllülük en güzel yanı e, merkezde yapılan hizmetlerin e, ilçelerle e, koordineli olarak devam etmesi, aktif olması e, ve e, merkezdeki belli eğitim almış, e, görev yapmış insanlarınla bu eğitimlere ihtiyacı olan insanların arasında köprü oluşturmak oldu. Kadın emeğini değerlendirme konusunda Mersin Büyükşehir Belediyesi destekli olarak e, kadın kooperatifimizi kurduk. Aktif bir şekilde çalışıyoruz. E, hem e, Kadın ve Aile Hizmetlerinin Kadın Emeğini Değerlendirme Şubesi ile birlikte tüm ilçeleri dolaşarak kadınlarımızın ürettikleri, neler yapmak istedikleri, e, ürettikleri ürünleri değerlendirmesinin nasıl olacağı veya başka konularda bilinçlendirilmesi e, konusunda çalışmalarımız devam ediyor. Kadın ve Aile Hizmetleri Dairesi e, benim için çok çok kıymetli. Bütün birimler çok kıymetli ama sürekli bir kadın olarak ve içinde olduğum için çok kıymetli. Özellikle e, pandemi döneminde kadın ve aile hizmetlerinin e, canhıraş çalışmaları, e, her yerde onları görmek bizleri inanılmaz mutlu etti. E, sadece bizler değil, çevremizde insanların, e, Mersinliler kadın ve daire, e, aile hizmetlerinin ne kadar e, kıymetli ve önemli bir daire başkanlığı olduğunu anladılar.
Ee, geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz çok heyecanlıyız sizlerle bu çalışmaya başlayacağımız için.
Bundan sonraki çalışmalarımızın daha verimli, daha aktif olacağını düşünüyoruz. Sizlerle yapacağımız ko- aktif koordineli e, iletişimlerle. Şimdi arkadaşımız Edibe Hanım müdüremiz size yaptığımız çalışmalardan bahsedecek. Bizlerin neler yaptığını şimdiye kadar, hangi zihniyetle nasıl çalıştığımızı görürseniz bundan sonraki aşamalarda kadın, çocuk, ailelerle ilgili çalışmalarda hem koordinemiz artar, hem daha verimli oluruz, hem sizler de bize hangi aşamada nasıl başvuracağınızı e, görmüş olursunuz.
İlk olarak, yani biliyorsunuz Osmanlı'da eşit değildik. Eşitlik çok uzak bir kelimeydi o zamanlar. Atatürk devrimleriyle işte bin dokuz yüz yirmilerde ilk olarak Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıktı. Eğitim eşitliği, artık kadınlar da eğitim alabilir, onların da aynı düzeyde hakkıdır diye bu kanunla başladı reformlar. Daha sonra Medeni Kanun'da bazı çalışmalar gerçekleşti, hepimizin eşit olduğuna dair. Hala da süre geliyor bununla ilgili çalışmalar. Şu anda da kadının güçlendirilmesi strateji belgesi eylem planı içerisindeyiz. Nasıl bizim stratejik planımız varsa, yapacağımız çalışmaları beş yıllık planlıyorsak, programlıyorsak, hedefimiz, performans göstergelerimiz oluyorsa, kadın çalışmalarında devlet bu şekilde planlayıp yürütmek istedi. Bu arada yerel yönetimler bunun yeterli olmayacağını farkına varıp artık kadına özgü birimler kurmaya başladılar. Bu birimlerden bir tanesi biziz. Aslında ilki biz değiliz. Biz şu ana kadar kurulmuş beşinci Kadın Daire Başkanlığıyız. Daha önce işte Van'da, Mardin'de, Antep'te Kadın Daire Başkanlıkları kuruldu. Ama bu saydığım beş tanesinden muhtemelen en aktifi biziz. Çalışmalarını gözlemliyoruz. Etkileşim halindeyiz diğer birimlerle. Yine bazı büyükşehir belediyelerinde Kadın Şube Müdürlüğü var. Hani daha da hiç kadın çalışmayan belediyelerde de kadın komisyonu gibi birkaç kişiden oluşan birimler mevcut. Bu çalışmaları yaparak biz Kadın Daire Başkanlığımızı kurduk. Evet. Ne var Kadın Daire Başkanlığımızda? Bu bizim teşkilat şemamız. Üç tane şube müdürlüğümüz var. Aile ve Çocuk Şube Müdürlüğü. Kadın çocuk diye geçiyor ama aslında bizim için aile. Çocuğu biz ebeveynden bağımsız ele alamayız. O yüzden Aile ve Çocuk diye bir şube müdürlüğümüz var. Gönüllüler diye bir şube müdürlüğümüz ve kadın diye benim de içinde dahil olduğum bir şube müdürlüğümüz var. Gönüllüler Şube Müdürlüğü aslında diğer iki şube müdürlüğünü besliyor. Yani biz bize kayıt yaptıran, bizle çalışmak isteyen gönüllülerle kadın ve çocuk konusunu çalışıyoruz. Peki bundan sonra neler yapacağız yerel eşitlikle ilgili? Öncelikle toplumsal cinsiyete duyarlı bütçeleme yapacağız. Ama bu böyle bir günlük iş değil. Belki bir yıllık, belki iki yıllık bir iş. Yani sadece kadın dairesi çalışmalarını buna göre yönlendirirse yetmiyor çünkü. Bütün birimler çalışmalarını kırılımlandırmalı. Ben hizmetlerimin ne kadarını kadına veriyorum? Kadına yönelik verdiğim hizmetleri ne kadar arttırabilirim? Mesela insan kaynakları demeli ki benim şu anda personel oranım yüzde kırk kadın, yüzde altmış erkek. Yönetici oranım yüzde otuz kadın, yüzde yetmiş erkek yaklaşık olarak.
Bir hedef koymalı. Demeli ki benim önümüzdeki sene yüzde kırk yöneticim olacak personel sayısında. İşte benim beş yıl sonra personel sayım yüzde elliye elli kadın erkek olacak diye hedefler belirlemeli. O yüzden biz bu planı belediyenin bütün birimleriyle birlikte çalışacağız, yapacağız.